Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle bir video hazırladık kamerada tabletimden. Şimdi size videoyu durdurup bir işlerim var. Onu yapıp hemen size döneceğim. Evet. Şimdi size bunu başlattım.
Ebele.
Başlattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Altuğ. Bugün sizlerle gerçek bir story ne? Gerçek bir hikayeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşumu tanıtacağım.
Neyse.
Mesela bu kuşumun adı Zalim. <laughs> Tipe bak. Kuşumun adı Zalim. Cinsiyeti erkek. Gördüğünüz gibi. Bu kuşların hatırına bir tane like istiyorum sizden. Bak, like demeyi öğretmek istiyorum ama nasıl like attıracağız? <laughs> Arkadaşlar bir tane like istiyorum. Ne yapıyorsun Zalim? Zalim ne yapıyorsun? Gözün.
Bir dakika. Evet şimdi.
Evet. Bir dakika yakınlaştıralım. Tamam. Bakın Zalim. Cinsiyeti erkek, daha önceden de söyledim. Gözü burada. Şimdi size diğer kuşumu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da Rıfkı, gördüğünüz gibi. Biraz büyük şeylerden korkuyor. Böyle aşkım diyor Zalim. Bu da Rıfkı diyor. Bu da Buğra gördüğünüz gibi. Benim yüzümü birazdan göremezsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi.
Like atarsanız görürsünüz. Rıfkı. Rıfkı ne kadar korkarsın Rıfkı. Rıfkı. Burada çek ayağını burada.
Harika modelli çoraplar.
<laughs> Çoraplar var ya, harika model bak.
Oğlum çorabımın tekini sen giymişsin lan. Ver lan çorabı.
Hayır hayır dur, tamam bir dakika bir dakika durur musun burada?
Ver çorabı. Çorabı ver çorabı.
Evet bunun cinsiyeti erkek. Adı Rıfkı. Bunun adını söylemiş miydim? Bunun adı Zalim. Evet Rıfkı, bize bir şey söyler misin bir şeyler? Evet. Hayır. Nasılsın Rıfkı? Nasılsın? Pikachu? <laughs> Karıyım var ya.
Neyse.
Nasılsın Rıfkı? İyi mi? Canı sıkkın mı? Canı sıkkın mı Rıfkı? Rıfkı nasılsın? Rıfkı manyalara yaklaşmış. Nasılsın Rıfkı? Rıfkı ne yapmaya çalışıyorsun? Rıfkı, Sabri Bey ne yapıyorsunuz? Allah aşkına söyleyin. <laughs> Sabri Bey ne yapıyorsunuz? Evet.
Yakışıklı Pikachu.
Yakışıklı saçlı Pikachu.
Şimdi zalime o şaka yapalım. Nasılsın zalim?
O da yakışıklı Sonic.
Evet, kamerayı döşeceğim şimdi. Dostum, kamera benim tabletim.
Nasılsın? İyi gidiyor mu canlı hayat ne? Ne? Nasılsın? Bunu kapıya sıkıştı. Arkadaş kapıya sıkıştı.
Bu ses ne lan?
Ne yapıyorsun Spidey?
Biz bağ kurmaya çalışıyoruz. Ne yaparsınız?
Allah. Neyse zalime story'e devam. Nasılsın zalim? Şimdi tableti ben böyle bırakayım. Bakalım birkaç dakika durdurayım.
Elime nasıl yapışacak şimdi? <laughs> Birazdan elime yapışacak. <laughs> Yapıştı.
Buğra senin kamerada ne işi? Buğra senin kamerada ne işi var?
O çorap benim tekim mi? O çorabım teki mi? O çorabım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Altuğ. Bugün sizlerle gerçek bir story.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın derim.